Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Ee, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz F E D gününde bir tweet paylaşmıştım. Ee, tweette özet olarak e, burada Powell'ın konuşmaları sonrasında güvercin yapması halinde piyasa iyi geleceğini, aksi açıklamalarda inişli çıkışlı bir sürece sokacağını e, söylemiştim. E, bu cümleleri kurmamdaki amaç arkadaşlar, e, Powell tarafından güzel bir konuşma, güvercin bir konuşma almazsak piyasa çakılacak anlamına gelmediğini ayrıntı olarak belirtmek istemem. İnişli çıkışlı süreçte tam olarak şu anda içinde bulunduğumuz süreci kastediyorum. Farkındaysanız Bitcoin'de ciddi bir kırk üç bin üstünde kapatma çabası var. Yine aynı zamanda aynı tweet'in ilerleyen kısımlarında Bitcoin'in kırk üç üstünde kalmaya e, çok ihtiyacı olduğunu da paylaşıyorum. E, burada kırk üç bin çok kritik bir bölge. E, aynı zamanda kırk üç yedi yüz ile kırk dört dört yüz arasındaki bölgede bizim için önemli arkadaşlar. Şu anda tam dirençlerin hemen üzerinde, yani hem M A yirmi hem M A iki yüzün hem de trendin hemen biraz üzerinde oldukça riskli bir bölgede fiyatlanma şu anda duruyor. Biliyorsunuz genellikle Bitcoin bir direnci kırmadan eğer o bölgede uzun süre duruyorsa bu direnci genellikle kaybediyor. Şu anda henüz onaylanmış bir düşüş senaryosu aktif değil. Şu anda beklememiz gereken bir sürecin içerisindeyiz. E, Bitcoin'de aman aman bir hareketlilik aslında yaşanmıyor. kırk üç seviyesinin üstünü kapatırsak bizim için çok iyi olacaktır. İlk hedef kırk üç yedi yüz ile kırk dört üç yüz arasındaki buradaki direnç hattı. E, burası bizim bayağı bir süre sürekli bir, e, direnç göstermiş ve tepe konumu görmüş bir bölge. Direnç bölgesi orada. Bunun dışında desteklerde en kuvvetli desteklerden bir tanesi kırk iki bin üç yüz desteği. Yani Bitcoin'de ani bir çöküş geliyorsa e, ilk olarak kırk iki bin üç yüzden tepki alacaktır. Onun sonrasında maalesef ki maalesef kırk bine kadar sağlam ile tutulur bir destek bölgesi mevcut değil. Bunun dışında Bitcoin'de aynı zamanda bu hareketliliği bir şeye daha borçluyuz arkadaşlar. Bugün e, Amerika tarafından işsizlik verileri açıklandı. Bu veride bayağıdır e, burada özellikle analiz şirketleri bir artık işsizlikte yukarı yönlü bir ivmelenme bekliyorlardı. O ivmelenme bir türlü gelmedi. üç nokta yedi, üç nokta yedi, üç nokta yedi şeklinde devam ediyor. üç yüz elli üç bin tane de yeni iş Amerika için söz konusu. Bu durum sadece Bitcoin'i tabii etkilemedi. Burada özellikle Nasdaq tarafında oldukça sert etkiledi. Farkındaysanız Nasdaq'ta da bir kararsızlık var. Biraz daha pozitif evet ama aşağı yönlü sert bir iğne on yedi bin üç yüze doğru. Şu anda da tepe bölgesine direnci yürüyor. Muhtemelen bu şekilde kapanacak arkadaşlar. Ya bunun birazcık aşağısında ya da bu bölgelerde Nasdaq kapatacak. Neden? Çünkü Nasdaq cuma günleri, yani haftanın son günü, artık son işlem gününde bir bölgeye bir dirence çıkıyorsa o direnci kolay kolay kırma eğilimi göstermiyor. O dirençte sakince bekleme eğilimi daha çok gösteriyor. Bu sebeple e, bu şekilde muhtemelen senaryo kapanacaktır. Fakat Bitcoin maalesef e, burada borsalar kadar şanslı bir durumda değil. Hafta sonu da bu mücadeleyi vermek zorunda çünkü kripto piyasası hafta sonları da açık, hacimler düşüyor olsa da eğer bir kişi satmak istiyorsa veya bir şirket satmak istiyorsa elindeki kriptoları E, tabii şirketler genellikle iş günlerini bekler ama bir balina örneğin satmak istiyorsa cumartesi pazarda gayet tabii satış gerçekleştirebilir. Bu sebeple Bitcoin'de gecenin ilerleyen saatlerinde de, yani gün kapatana kadar, gece üçe kadar da buradaki hareketlilik devam edecektir. E, bunun dışında söylemek istediğim bir diğer konu tabii dominans endeksinde bir kıpırdamalar söz konusu. Aşağı yönlü aslında kırmaya çabalıyor. Bitcoin fiyatında herhangi aşağı yönlü sert bir düşüş yok. Bitcoin fiyatında bir düşüş yokken dominans endeksinin aslında birazcık aşağıya inmesi altcoin'lerde nasıl bir ferahlık getirdiğini siz de görüyorsunuzdur. Hemen bir kıpırdanmalar başladı. Pozitif yönlü gelişmeler pek çok altcoin'de yaşanıyor. Tek tek altcoin'lere şu an için bakmanın bir anlamı yok. Çünkü önce Bitcoin bir yönünü belirlesin arkadaşlar. Yön belli değil. Her gün, her analiz yaptığımız günde şuraya gidecek, buraya gidecek diye kesin konuşabileceğimiz bir senaryo aktif olmuyor. E, bugün ve önümüzdeki aslında birkaç gün içerisinde e, beklemekten ve hangi yöne kıracağını piyasanın izlemekten başka yapılacak pek bir şey olduğunu zannetmiyorum ben. Onun dışında temel verilerde genel bir negatiflik yok. Temel veriler aynı şekilde aslında aynı trendde gidiyorlar. Son iki bin yirmi üç yılında nasıl ilerledilerse o şekilde ilerliyorlar. E, Bitcoin üzerinde bir E T F süreci, bir de önümüzde bir halving var. E T F sürecini geride bıraktık artık. E, likiditede pozitif bir etkisi olacaktır e, burada E T F sürecinin. Onun dışı, onun dışında şirketlerin tabii Bitcoin alması aslında belki de burada çok daha aşağıya derinleşecek sert bir düşüşü. E, burada görmüş olduğunuz otuz sekiz bin düşüşünü belki çok daha aşağılara kadar görebilirdik. E, örneğin otuz üç bin bölgelerine kadar. E, fakat burada şirketler yüklü miktarlarda Bitcoin alıyorlar. Özellikle E T F ihraççıları. E, bu sebeple düşüşler genellikle e, nasıl söyleyelim bir yumuşatma etkisi oluyor. Bir hava yastığı etkisi görüyor. Bitcoin'in düşüşlerinde hafif bir tepkilenmeye yol açıyor. Tabii bu düşüşler ve e, özür diliyorum, bu alımlar, şirketlerin alımları sonsuza kadar sürmeyecek arkadaşlar. Bir noktada e, yeterli geldiğini düşünecekler. O vakitte Bitcoin'in yönünün pozitif olması gerekiyor ki sert etkilenmeyelim bundan. E, durumlar karışık kısacası. Yukarı yön düştü. E, düşünülen haberler de var. Çok fazla yukarı e, bizi ateşleyecek. E, bazı kırılımlar, bazı seviyeler var yine kritik, kırk dört bin üzeri gibi bizi yukarıya ateşleyecek. Ama aşağı yönünde kırılım yaparsak aşağısı da açık. İkisinin arasında şu anda Bitcoin durmakta kısa vadede. Önümüzdeki hafta izleyeceğiz demek oluyor bu. E, bunun dışında altcoin tarafına bir e, noktaya daha değineceğim. Dominans endeksi şu anda elli iki yetmişlerde direnç gösteriyor. Burada evet geldik artık dominansta tepe yaptık demek için erken, fakat R S I seviyesinde e, ve aynı zamanda burada Tondemark indikatöründe ciddi tepeler geldi arkadaşlar. E, dominans endeksine dair bu iki şekilde karşımıza çıkacaktır. Birincisi, burada dominans endeksinde bir düşüş görme potansiyelimiz var. Önümüzdeki günlerde e, bu da Bitcoin'in fiyatında hafif de olsa bir düşüşe yol açacaktır. Onun dışında altcoin'leri çok fazla etkilemeyecektir bu düşüş, çünkü dominans endeksine negatif yönlü bir sinyal geliyor. E, bunun dışında söylemek istediğim bir diğer nokta, Ethereum tarafında E, Ethereum tarafında biliyorsunuz bir işlem gerçekleştirdim ben. E, burada sizlerle de paylaştım. İşte iki bin iki yüz yetmiş bantlarına girişle iki bin üç yüz seksen yedide de çıkış noktalı bir trade paylaşmıştım sizlerle birlikte. Hiçbir aksiyon farklı almadım. Bu bazı arkadaşlar tarafından yanlış değerlendirilmiş. Ethereum alıyorum sanmışlar. Bu bir işlemdi arkadaşlar. Bir trade'ti, yani bir al sattı. E, altcoin pozisyonlarımda hiçbir değişiklik yok benim şu anda. Sadık sakince bekliyorum. E, şu, bakın Aralık ayından bugüne kadar Şubat ayına geçen bu tüm süre zarfında Bitcoin kırk ile kırk sekiz arasındaki şu dalgalanmaların hiçbirinde ne uzun vade sepetimden bir altcoin bozdurdum ne kısa vadede bir şey yaptım. Bazı arkadaşlar kırk dört bine çıkınca Bitcoin hocam bozduralım mı, tepe mi geldi, e, nereden alacaksınız diyorum. E, diyorlar ki otuz sekiz binden otuz dokuz binden. Uzun vade sepetlerinde böyle küçük fiyat aralıklarıyla oynama yapmak e, benim çok hoşuma giden ve tercih ettiğim bir şey değil. Bunu da belirtmek istedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Pozisyonlara hala e, dokunmadım. Özür diliyorum. Coinlere hala dokunmadım. Aynı şekilde devam arkadaşlar. Ee, bunun dışında konuşacağımız pek konu yok. Sessizce, sakince önümüzdeki günleri, e, gerçekleşen olayları bekleyeceğiz. Bugünkü kapanışla ilgili haftayı nasıl kapattığımız, hani cuma günü işlem gününü nasıl kapattığımızla ilgili e, ilerleyen saatlerde Twitter hesabımdan bir tweet atarım. E, durumun nasıl gözüktüğüyle ilgili. Onun dışında hafta sonu da yine e, analizlerle piyasayı takip ediyor olacağım. Evet, umarım hepinizin güzel hafta sonu güzel geçer. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone ol butonuna tıklayarak ya da beğeni butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz kanala arkadaşlar. Ee, daha fazla kitleye hitap etmek, daha fazla kişiye dokunmak e, aslında bakarsınız benim en başından beri amacım. Bu konuda e, yardım edebilirsiniz bu şekilde. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.